Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Karar suretini oylarınıza sunuyorum. Bu tarihi kararı ayakta oylamanızı rica ediyorum.
Aziz Kıbrıs Türk halkı, sevgili kardeşlerim, bugün destansı varoluş mücadelesi ve eşsiz fedakarlıklarla 15 Kasım 1983'te kurduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. kuruluş yıl dönümünü şanla, şerefle, gururla ve büyük bir coşkuyla kutlarken 15 Kasım 1967 Geçitkale Boğaziçi'nde gerçekleştirilen Rum-Yunan katliamında hayatını kaybeden şehitlerimizi de anıyoruz. İki tarihi olayla idrak ettiğimiz bu çok güzel günümüzün tartışılmaz gerçeği şudur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları şanlı ve destansı bir mücadeleyle çizilmiş bir devlettir. Varoluş ve özgürlük mücadelesi neticesinde kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti, özden gelen haklarımızın, temel insan haklarımızın tesisi yönünde atılmış en büyük adım ve gelecek nesillere bırakılacak en değerli mirastır. Milli mücadele liderimiz Doktor Fadıl Küçük ve kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın da sık sık vurguladıkları gibi bir halkın ulaşabileceği en yüce, en onurlu mertebe bağımsız ve egemen bir devlete sahip olmasıdır. Bizler Kıbrıs Türk halkı olarak eğer bugün başı dik ve onurlu bir biçimde kendi vatanımızda özgürce yaşayabiliyorsak bunu her türlü bedeli gözünü kırpmadan ödeyen kahraman halkımıza, aziz şehitlerimize, gazilerimize, ulusal kahramanlarımıza, liderlerimize ve anavatan Türkiye'mize borçluyuz. Kurucu ve ortağı olduğumuz Kıbrıs Cumhuriyeti'nden 1963 Kanlı Noel saldırıları ile silah zoruyla atıldık. Şehitler ve gazilerle destansı bir varoluş mücadelesi vererek bugünlere büyük acılar ve soykırım girişimlerine karşı direnerek geldik. Birleşmiş Milletler kayıtlarında da yer aldığı gibi 11 yıl devam eden bu mezalim neticesinde 103 Türk köyü yakılıp yıkıldı. 30 bini aşkın Kıbrıs Türk'ü göçmen durumuna düşürülerek adanın %3'lük bir bölümünde birbiriyle sınırı ve iletişimi olmayan ve sürekli kuşatma altında bulunan gettolarda sıkıştırıldı. Kıbrıs Türk'üne yapılan onca mezalim yetmezmiş gibi bir de siyasi, iktisadi ve insani abluka uygulandı. Elektriksiz, susuz, gelirsiz şekilde ayakta kalmaya zorlanan Kıbrıs Türk halkı bu şartlarda bile Rumların boyunduruğu altında yaşamayı büyük bir dirençle reddetmiştir. 15 Temmuz 1974 tarihinde tüm dünyanın gözü önünde askeri darbeyle Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni ilan eden Yunan cuntasını etkin ve fiili garantörlük hakkını kullanarak durduran Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Yılmadık, yıkılmadık, her türlü zorluğa rağmen mücadelemizden, haklı davamızdan vazgeçmedik ve bugün üzerinde devlet kurduğumuz, özgür olarak yaşadığımız bir vatan toprağına sahip olduk. Tam 60 yıldır kendi kendini yöneten bir halkız. 1964'te Genel Komite, 1967'de Geçici Kıbrıs Türk Yönetimi, 1974'te Otonom Kıbrıs Türk Yönetimi, 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti ve 41 yıl önce 15 Kasım 1983'te Federe Meclisimizin oy birliğiyle aldığı tarihi bir kararla Cumhuriyetimiz ilan edilmiş. Kıbrıs Türk halkı bu ada toprakları üzerindeki varlığını korumak için yıllar boyunca verdiği şanlı direnişin ve milli mücadele kavgasının sembolü bayrağını göndere çekmiştir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 4 Mart 1964 tarihinde siyasi bir karar alarak 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti'nin egemen eşit ortağı olan Kıbrıs Türklerini silah zoru ile kendi devletine atan Rumları Kıbrıs'ın tek hükümetiymiş gibi tanımaya devam ediyorlardı. İşte bu talihsiz kararın adı 186 nolu Birleşmiş Milletler kararıydı. Rum liderliği statükoyu arkalarına alarak 1968 yılında başlayan müzakerelere ilk kez eş zamanlı ve ayrı ayrı referanduma götürülen 2004 Annan Planı da dahil olmak üzere tüm önerileri reddetmişlerdir. Avrupa Birliği kendi koymuş olduğu üyelik kriterlerini açıkça çiğneyerek Kıbrıs Rum kesimini tek taraflı olarak Avrupa Birliği üyesi yapmakla Kıbrıs sorununu birliğe ithal etmiş ve konunun daha da içerisinden çıkılmaz bir hal almasına vesile olmuştur. Avrupa Birliği güvencesini arkasında hisseden Kıbrıs Rum kesimi hiçbir uzlaşıya yanaşmamakla Kıbrıs Türklerini Kıbrıs adasında bir azınlık haline getirmek ve kendine muhtaç etmek amacıyla gasp ettiği statüsünü kullanmaktadır. Annan Planı'nın ertesinde Kıbrıs Türk halkına verilen hiçbir söz tutulmamasına rağmen tüketilmiş federasyon zemininde 2008'de yeniden başlayan müzakere süreci 2017 yılı Temmuz ayında Crans-Montana'da çökmüştür. Tüketilmiş zemindeki bu son şansın çökmesinin nedeni de yine aynıdır. Rum tarafı eşitliği reddetmiş, sıfır asker, sıfır garanti ve Rum hakimiyetinde üniter bir devlete evrilecek bir çözüm şeklini ısrarla talep etmeye devam etmiştir. Rumların sarsılmaz hedefi Doğu Akdeniz'deki Türk çıkarlarını Serdar Bekçisi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tasfiye edip Anavatan Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki etkisini azaltmaktır. Kıbrıs Türk halkı olarak Kıbrıs adasını çevreleyen denizlerdeki haklarımıza sahip çıkma kararı içerisindeyiz. Anavatan Türkiye ile bu yönde yaptığımız anlaşmalar de yaşamsal öneme sahiptir. Mavi Vatan, Anavatan ile aramızdaki bağları perçinleyen Doğu Akdeniz'deki ulusal çıkarların korunmasında hak ve hukukumuzun müdafasında çok önemli stratejik bir hamledir. Bağımsızlığımızdan, egemenlikten, devletimizden, Anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantöründen asla vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ülkenin, halkın ve yeni nesillerin geleceğini belirsizlikler içerisinde tehlikeye atmamız söz konusu olamaz. Halkımızın 1974 öncesinin karanlık günlerine dönmesine asla izin vermeyeceğiz. Federasyon modelinin geçerliliğini yitirdiği artık çok nettir. Bir kez daha huzurlarınızda tekrarlamak istiyorum. Kıbrıs'ta federasyon defteri kapanmıştır. Egemen eşitliğimiz ve eşit ulusal statümüz teyit edilmeden yeni ve resmi bir müzakere sürecine girmeyeceğimizi de defaten kayda geçirilmiştir.
Kıbrıs'ta adil ve kalıcı bir çözüm ancak hali hazırda var olan iki devlet gerçeğine ve iki tarafın eşit uluslararası statüsü ve egemen eşitliğine dayalı olarak gerçekleştirilebilecektir. İsviçre'nin Cenevre kentinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ev sahipliğinde gerçekleşen 5+1 formatındaki gayri resmi konferansta Birleşmiş Milletler'e Kıbrıs'ta adil ve kalıcı bir çözüm için 6 maddeden oluşan bir öneri sunmuştum. Bu önerim ile birlikte Kıbrıs konusunun çözümüne ilişkin ilk kez egemen eşit iki ayrı devletin varlığına ve kurumsal işbirliğine dayalı vizyonumuz uluslararası platformlarda kayda geçirildi. Diyalog ve diplomasiye olan bağlılığımın bir göstergesi olarak 27 Eylül 2001 tarihindeki Rum lider Nikos Anastasiades ile Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ev sahipliğinde gayri resmi öğlen yemeğinde bir araya gelmiş Kıbrıs konusuyla ilgili görüşlerimizi ve egemen iki eşit devletin varlığına ve kurumsal işbirliğine dayalı çözüm önerimizi dile getirmiştim. Bugüne kadar geçen süreçte de defaten muhtelif toplantılarda yeni vizyonumu hem Birleşmiş Milletler'de hem de Rum liderine iletmişimdir. Bu yılın Ocak ayında Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi olarak atanan Sayın Maria Angela Holguin Cuellar'ın gerçekleştirdiği temaslar sayesinde egemen eşitliğimiz ve eşit ulusal statümüzün teyidine yönelik olarak atılabilecek ilk adımları kendisiyle paylaştık. Bunlar hepinizin bildiği gibi 3D olarak adlandırdığımız doğrudan uçuş, doğrudan ticaret ve doğrudan teması içeren adımlardı. Bunların özden gelen haklarımız olduğunu da vurgulayarak bu unsurların Rum tarafıyla müzakereye açık olmadığını ve yıllardır Kıbrıs Türk halkına verilen sözler kapsamında uluslararası toplum tarafından hayata geçirilmesi gerektiğine vurgu yaptık. Geçtiğimiz Eylül ayında New York'ta Sayın Genel Sekreterle yeniden görüştüm. Görüşmemizde kendisiyle gelen aşamada yeni ve resmi bir sürece geçilebilmesi için taraflar arasında ortak zemin olmadığını, ancak Kıbrıs adasının geleceğine dair bundan sonra atılacak adımların değerlendirilmesi gerektiği görüşümüzü paylaştım. 15 Ekim'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin talebi ve kendisine duyduğum saygıdan dolayı onay vermemle gerçekleşen gayri resmi yemekte Rum lidere siyasi pozisyonumuzu bizzat ileterek halkıma 60 yıldır Rum siyasetinden dolayı uygulanan izolasyonun sona erdirilmesi gerektiğini söyledim. Kıbrıs Türk tarafının hem iki halkın hem iki devletin hem Kıbrıs adasının hem de bölgemizin faydasına olabilecek işbirliklerine hazır olduğunu ifade ettim. Buna yönelik olarak Temmuz 2020 yılında yapmış olduğumuz önerimizi de hatırlatarak bunların çeşitlendirilebileceğini ve her iki taraf arasında bir işbirliği kültürünün geliştirilmesi gerektiğini de vurgu yaptım. Kendisi klasikleşmiş, tüketilmiş zemine dair önerisini ortaya koyarak somut herhangi bir argümanı üretemedi. Nihayetinde gayri resmi yemeğin ardından Sayın Genel Sekreter'in yaptığı açıklamada yeni ve resmi bir sürece geçilebilmesi için taraflar arasında ortak bir zemin olmadığı netleştirildi. Bir diğer önemli unsur Kıbrıs adasının geleceğine dair adımların konuşulabileceği genişletilmiş bir toplantı üzerinde uzlaşılmış olmasıydı.
Bu toplantıda herhangi bir şekilde federasyon veya Crans-Montana'da konuşulanların ele alınmayacağı aşikardır. Genişletilmiş toplantıda tarafların adanın geleceğine dair niyetleri ortaya konacaktır. Bizim Kıbrıs Türk tarafı olarak başarısızlığa yatırım yapmayacağımız artık çok nettir. Adadaki kabul edilemez durumu, Kıbrıs Türk halkına 60 yıldır uygulanan izolasyonu normalleştirecek herhangi bir eyleme girmeyeceğimizi de söyleyebilmişizdir. Kıbrıs Türk halkının geleceği Rum rızasına teslim edilemez, artık bu devirde kapanmıştır. Halkımıza 60 yılı aşkın bir süredir uygulanan insanlık dışı izolasyonun savunacak bir yanı kalmamıştır. Özgürlük, serbest dolaşım, insan hakları gibi argümanları sürekli gündeme taşıyan Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin Kıbrıs Türklerine empoze etmekte olduğu izolasyon zulmü günümüz dünyasında kabul edilebilir değildir. Kıbrıs Türk halkının, gençlerimizin, çocuklarımızın istediği yere özgürce seyahat edememesi, ticaret yapamaması, spor yapamaması ve daha birçok engel gerek Birleşmiş Milletler gerekse Avrupa Birliği'nin savuna geldiği değerlere terstir. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'in 77. 78. ve 79. Genel Kurullarındaki konuşmalarında dünya liderlerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın mesajı vermesi, Kıbrıs Türk halkının yıllardır izolasyon zulmü altında tutulduğunu ve bu zulmün sona ermesi gerektiğini dile getirmesi bizim için yaşamsal öneme sahiptir. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan uluslararası topluma devletimizle ekonomik ve siyasi ilişkiler kurma çağrısı da yapmıştır. Sayın Erdoğan'a böylesine kritik bir dönemde devletimize özden gelen haklarımızın tesisine yönelik mücadelemize vermekte olduğu destekten dolayı şükranlarımızı sunuyorum. Hedef ve amacımız bu karmaşık coğrafyada Anavatan Türkiye ile Türk Devletleri Teşkilatı'nın da destekleriyle ve katkılarıyla her alanda kalkınmak, güçlenmek ve yarınlara umutla yürüyebilmektir. Türk Devletleri Teşkilatı gözlemci üyeliğiyle birlikte uluslararası alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne olan ilginin her geçen gün artmakta ve statümüz bu kapsamda adım adım yükselmektedir. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a güçlü desteğini her zaman arkamızda hissettiğimiz kardeş Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e, ayrıca bizleri Atayurdumuz Kırgızistan'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı 11. Devlet Başkanları Resmi Zirvesi'nde üst düzey bir davetle karşılayıp sıcak ilgisini eksik etmeyen Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Sadır Çaparov'a şahsım ve Kıbrıs Türk halkı adına bir kez daha teşekkürlerimi sunarım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye yapılması, İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki gözlemci üyelik ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ndaki gözlemci üyeliklerimiz ile uluslararası kabul ve görünürlük bağlamında çabalarımız somut sonuç vermektedir.
Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine katılmamız, Kıbrıs Türk halkının uğramakta olduğu haksız muamele, izolasyonlar ve dünyadan tecrit edilmeye çalışılmamızı dile getirmemiz, oralarda bayrağımızın dalgalanması başarımızı taçlandırmıştır. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde de ifade edildiği gibi Kıbrıs Türk halkı Türk dünyasının ayrılmaz bir parçasıdır. Türk devletleri ile her alanda ilişki kurmaya hazır bir devlet yapısına sahiptir. 21. yüzyılı Türk asrı yapma ve aynı zamanda tüm siyasi dengeleri de derinden etkileyebilme potansiyeline fazlasıyla sahip olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın sınırları Doğu Akdeniz'e kadar genişletilmiş ve en güneydeki Türk devleti olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin katılımıyla daha da güçlü hale gelmiştir. Mücadelemiz uzun soluklu bir mücadeledir. Anavatan Türkiye, Kıbrıs Türk'ünü hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bu güçle inanıyorum ki dünya haklı mücadelemizi mutlaka takdir edecektir. Haklı davamızda dünyadan anlayış ve destek beklerken Türklük dünyasına ve İslam alemine de seslenmek istiyorum. Doğu Akdeniz'in en stratejik yerinde, Kıbrıs adasında varoluş mücadelesini sürdürmekte olan Kıbrıs Türk halkı sizlerin aktif destek ve dayanışmasını beklemektedir. Bundan 41 yıl önce büyük bedeller ödeyerek çok zor şartlarda kurduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha müreffeh bir seviyeye ulaştırabilmenin mücadelesi içerisindeyiz. Adım adım gelişen ekonomimiz, güçlenen demokrasimiz, uluslararası alanda kabul gören yeni vizyonumuz, ilkeli ve vizyoner dış politikamızla ülkemizi daha müreffeh günlere ulaştırabilmeye yönelik mücadelemizi sürdürüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizmde, yüksek öğrenimde, bilişimde, hafif sanayide, inşaat ve emlak sektöründe, endüstriyel tarım ve hayvancılıkta ileri gitmek için çok yoğun bir çalışma içerisindedir. Ekonomimizi güçlendirmek için tüm sektörlerde başarıyı yakalayacağımıza olan inancım tamdır. Bu anlamlı günde bize bu bağımsız devleti emanet eden milli mücadele liderimiz Doktor Fazıl Küçük'ü, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ı, milli direniş örgütlerimizi, aziz şehitlerimizi, ana vatanımız Türkiye'nin bu davaya baş koyan gelmiş geçmiş tüm yöneticilerini şükranla, rahmetle yad ediyor, gazilerimize minnetlerimi sunuyorum. Anayasamızda da belirtildiği üzere kederde, tasada, kıvançta ayrılmaz bir parçası olmakla gurur duyduğumuz Büyük Türk ulusuna, her zaman yanımızda olan Anavatan Türkiye'ye, şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerine bu en mutlu günümüzde şahsım ve Kıbrıs Türk halkı adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Tüm halkımızın 15 Kasım Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutlar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Karar suretini oylarınıza sunuyorum. Bu tarihi kararı ayakta oylamanızı rica ediyorum.